Hepinize merhaba. Kalça ekleminden biraz bahsedeceğim. Kalça ekleminin problemlerinde hastalar ciddi bir klinik problemle doktora gelirler. İşte bu durumda kalçanın ileride geri dönüşümsüz hasarlanmasını önlemek için kalça artroskopisiyle bazı müdahalelerde bulunuruz. Son dönemde bizim de içinde olduğumuz bir grup kalçada periferik artroskopiyi ön plana çıkardık. Periferik artroskopi ne demek? Periferik artroskopi kalçayı germeden, yani kalça aralığını açmadan ve bu aralığını açmanın getirdiği çok ciddi problemleri oluşturmadan kalça normal yerindeyken bütün yapıları görüp değerlendirip tedavi etme fırsatı veriyor bize. İşte burada aynı zamanda kapsülü çok fazla açmadan, dolayısıyla buradaki bağları zedelemeden, ikinci bir hasar vermeden periferik kalça artroskopisini yapıyoruz. Periferik kalça artroskopisiyle, yani çevresel kalçayı germeden, kalçayı açmadan yaptığımız bu normal pozisyondaki artroskopi ile hem femur dediğimiz uyluk kemiğinin baş kısmındaki problemleri e, düzeltebiliyoruz. Labrum dediğimiz kalçadaki dizdeki menisküse benzer yapıyı onarıp veya bunun tedavisini yapabiliyoruz. Veya kıkırdaklara uygun şekilde biyolojik tedavileri uygulayabiliyoruz. İşte bu yöntemle kalçadaki birçok problemi tedavi ederek oluşabilecek birçok riskleri sınırlandırıyoruz ve uzaklaştırıyoruz ve kişiyi çok çabuk normal hayatına geri döndürebiliyoruz.